Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, yeniden bir canlı ders kaydı vasıtasıyla iletişim kurma fırsatı buluyorum. Temel beslenme ilkeleri dersimizde e, daha önce yaptığımız online dersimiz ile vitaminler konusunu bitirmiştik. Bugün mineraller konusunu işlemeye başlıyoruz. Besin öğelerimizden e, beşincisi mineraller. E, yeniden hatırlayalım. Bizim besin öğelerimiz proteinler, karbonhidratlar, lipidler, vitaminler, mineraller ve suydu. E, yüz yüze derslerimiz sırasında proteinler, karbonhidratlar ve e, lipidleri işlemiştik. E, online derslerimize e, enerji metabolizması konusuyla başladık ve daha sonra vitaminler e, konusunda vitaminleri kapsayan yine online derslerimiz oldu. Bugün mineraller ile devam ediyoruz. E, çok sayıda mineral var bizim için beslenmede önem taşıyan arkadaşlar e, ve şunu söylemek istiyorum öncelikli olarak, mineraller de vitaminler gibi makro besin öğesi. E, zaten e, İlkokuldan itibaren derslerinizden çeşitli kereler görmüştünüz. Elementler olarak bu dersimizde mineral olarak işleyeceğimiz birçok besin öğesi var. Bunların her birinin element olduğunu biliyorsunuz. Element de bir maddenin en küçük birimi. Elementler bir araya gelerek molekül yapısını oluşturuyor ki proteinleri, karbonhidratları, yağları işlerken molekül yapılarına da bakmıştık. Burada gördüğünüz ve göreceğiniz çeşitli elementleri de orada molekül yapısında görebilmiştik. Yani ağırlıklı olarak şu anda karbonhidratlardan aklıma geldi. Karbonhidrat molekülü karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşmuştu. İşte oradaki karbon gibi kalsiyum da bir elementtir. Şu anda e, ekranda e, arkadaşlar yirmi Nisan tarihli e, ders yönergemi e, görebiliyorsunuz. yirmi Nisan tarihi itibariyle UZEM üzerinden size yüklediğim, ders notu olarak yüklediğim aslında bir yönerge bu. Çünkü bizim ders kitabımız var ve ders kitabımızı takip ediyorduk. Her hafta bu ders kitabının hangi bölümünden nelere dikkat ederek, hangi özelliklerine dikkat ederek, hangi besin öğesine çalışacağınızı size belirten yönergeler yüklemiştim temel beslenme ilkeleri dersi için. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu kalsiyum, fosfor, demir, sodyum ve potasyum. Şimdi burada yazılışta kitabınızda göreceksiniz çeşitli e, mineraller tek tek ele alınmış. Bazı istisnalar var. Kalsiyum ve fosforda olduğu gibi, e, sodyum ve potasyum olduğu gibi. E, minerallerin hepsi tek tek ele alınırken kalsiyum ve fosfor aynı başlık altında ele alınmış. Bunun bir nedeni var tabii ki. Kalsiyum ve fosfor e, vücudumuzdaki işlevleri, besinlerdeki kaynakları bakımından e, o kadar benzer ki, birbiriyle o kadar ilgili, o kadar e, alakalı ki bunları ayrı başlıkta incelemeye gerek e, olmayabilir. E, dolayısıyla yani kalsiyum ve fosfor bizim vücudumuzda da e, bir arada çalışıyorlar. Besinlerde de çoğunlukla bir arada bulunuyorlar. Yani bunlar çok iyi arkadaş. Birbirinden hiç ayrılmıyor. O yüzden biz literatürde de kalsiyum ve fosforu bir arada değerlendiriyoruz. Ee, önce şunu söylemek istiyorum kalsiyumla ilgili arkadaşlar. Ee, kalsiyum bizim vücudumuzda en fazla miktarda bulunan mineral. Mineraller mikro besin elementleri dedik. Hem e, kimyasal yapısıyla ilgili büyük molekül değil, molekül de değil, tek element halinde bulunuyorlar.
hem de bizim vücudumuzda günlük ihtiyacımız, vücudumuzda bulunma miktarı, besin maddelerinin yapısında bulunduğu miktarlar bakımından biz mineralleri mikro besin öğeleri olarak ele alıyoruz. Nitekim kitabınızda üç yüz yirmi beşinci sayfada şekil yedide besinlerin yenilebilen yüz gramında ki miktarları miligram cinsinden veriliyor. Çünkü dediğim gibi hem besin maddelerinin yapısında az miktarda var hem de bizim vücudumuzun bunlara az miktarda. Evet, e, bütün mineraller arasında kalsiyum bir istisna. Kalsiyum ve fosfor birlikte kemik ve diş yapısında yer alır. Ama oran olarak kalsiyum çok daha yüksek miktarda bulunur. Dolayısıyla vücudumuzda en fazla miktarda bulunan mineral kalsiyumdur. Vücudumuzun ortalama yüzde bir buçuk ikisi kalsiyumdan oluşur. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. elli kilogram ağırlığında bir insanın vücudunda bir kilogram kadar kalsiyum var. Vücudumuzun bir buçuk yüzde ikisi kalsiyumdan oluşur. O mineraller arasında muazzam bir miktar. Çünkü miligramlarla ifade ediyoruz ihtiyaçlarını, kaynaklarını. Arkadaşlar, vücudumuzdaki kalsiyumun tamamına yakını kemik ve dişlerin yapısında yer alıyor. Yüzde doksan dokuzu. Tamamı değil ama yüzde birlik bir ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yüzde biri vücudumuzda başka işlevlere sahip. Fosforun da yüzde doksanı kemik ve dişlerin yapısında. Fosforun da yüzde onu vücudumuzda başka görevler gerçekleştiriyor bu halde. İşte arkadaşlar, e, kalsiyumun yüzde biri, fosforun yüzde onu vücudumuzda başka ne yapıyor? Vücut sıvılarında ve hücrelerde bulunuyor. Size daha önce yüz yüze derslerimizde hücre içi, hücre dışı sıvılardan, ozmotik basınç dengesinden ve bunların öneminden bahsetmiştim. Ee, İnşallah e, kısmet olursa son dersimizde de vücut sıvıları ve elektrolitlere değinerek bu konuyu biraz daha yeniden ele alabiliriz. Ama büyük oranda ben e, yüz yüze eğitim sırasında merak etmiştiniz, bir şekilde konu e, açılmıştı. Merak etmiştiniz, sormuştunuz ve size e, vücut sıvıları, hücre içi, hücre dışı sıvı e, ve ozmotik basınç dengesinden bahsetmiştim. Hücre içi ve hücre dışı, diğer adıyla hücreler arası sıvı, su değildir.
Su çözeltisidir. Suda ne çözülmüştür? Arkadaşlar bu hücre içi ve hücre dışı sıvıların e, yoğunluğunu yani derişimini dengeleyen en önemli unsur hücre içi, hücre dışı sıvılarda çözülmüş halde bulunan e, minerallerdir. Belli bir yoğunluk kazandırır. Dolayısıyla işte bu yüzden bunlara hücre içi su, hücre dışı su diyemeyiz. Hücre içi sıvı, hücre dışı sıvı diyoruz. Çünkü bunların e, bileşiminde çözülmüş halde bulunan ve onlara belli bir yoğunluk kazandıran e, mineraller var. İşte kalsiyumun yüzde biri, fosforun yüzde on kadarı da hücre içi ve hücre dışı sıvılarda derişimin dengede tutulması, böylece osmotik basınç dengesinin e, korunması için görev yapıyor. Bu çok hayati bir görev. Daha önce yüz yüze dersimizde de söylemiştik. Ozmotik basınç dengesi çok önemli, çok hayati. E, çünkü arkadaşlar bizim vücudumuzdaki metabolik olayların devamı, yaşamın devamı için bu ozmotik basınç dengesi hayati görev yapıyor. Hücre içine hangi öğeler girecek, hücre dışından hangi öğeler çıkacak, taşınacak, e, bu ozmotik basınç dengesiyle yönetiliyor. O yüzden çok kritik ve vücut buna öncelik verir. Hayatta kalmak vücut için öncelikli konudur. Dolayısıyla e, hayati önem taşıyan olaylar öncelenir. Mesela siz günlük vücut sıvılarındaki derişimi koruyacak kadar, vücut sıvılarının derişiminde bulunması gereken kadar kalsiyum dışarıdan almazsanız, hücre içi hücre dışı sıvılarda kalsiyum eksilir. Siz besinlerle bunu yerine koymazsanız vücut gider kemiğinizin yapısındaki kalsiyumu oradan alır, hücre içi hücre dışı sıvılardaki kalsiyum miktarını korur. Bu yıllar içerisinde tekrarlana tekrarlana arkadaşlar kemik dokunuzun sünger gibi aralarında boşluklar olacak hale gelmesine neden olur. Ve işte osteoporozis, kemik erimesi denilen hastalık budur. Osteoporozis. Bir diğer hastalık kemik yumuşaması. Bu da yine kemik dokusunda yeterince kalsiyum ve fosfor bulunmamasına bağlı olarak gelişen kemik yumuşaması olarak e, daha Türkçe ifade edilebilen, karşılık bulan hastalık. Osteomalasiya, yeniden söylüyorum, kemik yumuşaması, kemiğe sertliğini veren kalsiyum ve fosfor elementlerinin kemik dokusunda yeterince bulunmamasına bağlı görülen bir hastalık. Osteoporozis, kemik erimesi, aynı kemik dokusunun bir sünger gibi aralarında boşluklar olacak şekilde gelmesi ve e, bu yüzden de en küçük bir darbede, en küçük bir çarpmada, en küçük bir düşmede kemiğin kırılacak duruma gelmesi e, şeklinde bir kemik hasarıdır. Kemik yapısal hasarıdır. Bir de raşitizm var. Raşitizmde büyüme gelişme çağında bebek ve çocuklarda yeterli kalsiyum fosfor alınmamasından dolayı arkadaşlar kemik dokusunun yeterli ve doğru formda oluşamaması. Bu durumda, raşitizm durumunda büyüme gelişme geriliği, kemik dokusunun yeterince oluşmamasına bağlı boy uzamaması, vücudun fiziksel olarak büyüyememesi, büyüme gelişme geriliği. Ayrıca özellikle uzun kemiklerimizde, bacak, kol kemikleri gibi şekil bozuklukları, içe doğru parantez şeklinde kıvrılmış veya işte arkadaşlar çarpı şeklinde dışa doğru kıvrılmış uzun kemikler raşitizmin karakteristik sonuçlarıdır. Yine göğüs kafesini oluşturan kemiklerin ucunda tesbih şeklinde boncuklanma da görülür. Kalsiyum ve fosforun aşırı alınması da istenmez. Aşırı alınması da kemik uçlarında aşırı kalsiyum fosfor birikimine bağlı büyüme ve gelişmeyi durduran bir etkiye sahip. Kalsiyumun en iyi kaynakları dediğimizde süt ve süt ürünleri başta gelir. E, günlük ihtiyacımız dediğimizde arkadaşlar günde üç dört porsiyon normal yetişkin bir bireyin süt ve süt ürünlerinden tüketmesi kalsiyum ihtiyacımızı karşılamada çok büyük e, bir değere sahiptir. Kalsiyum ihtiyacımızın tamamına yakınını bu şekilde günlük düzenli üç dört porsiyon süt ve süt ürünü tüketerek karşılayabiliriz. Bunun dışında yeşil yapraklı sebzeler ve tahıllarda da ki tam tahıllar, burada altını çizmek istiyorum. Tahılın çünkü mineraller kabuğundadır. Mineraller kabuğunda yoğunlaşmıştır. O yüzden beyaz un ve beyaz undan yapılan e, ürünler, kabuğu Uzaklaştırılmış, kabuğu soyulmuş tahıllar bu anlamda yetersiz bir kaynaktır. Yeşil yapraklı sebzelerde de kalsiyum bulunur ama e, günlük kalsiyum ihtiyacımızı karşılamada süt ve süt ürünlerinin karşılığı olamaz. Ne yeşil yapraklı sebzeler ne tahıllar tek başına günlük kalsiyum, fosfor ihtiyacımızı karşılamaya yetmez. Mutlaka süt ve süt ürünü almamız gerekiyor. E, fosfor derseniz arkadaşlar kalsiyum ihtiyacımızı karşılayacak kadar besleniyorsak fosfor ihtiyacımızı da karşılıyoruzdur. Burada bir sıkıntı yok. E, siz devamını lütfen kitaptan takip edin. Ben e, altını çizmek istediğim hususlara değindim. E, D vitamini ile kalsiyum fosforun ilişkisine de son olarak bir cümle eklemek istiyorum. D vitamini işlerken konuşmuştuk. Kalsiyumun kemik yapısına yerleşmesi için D vitamininin katalizörlüğüne ihtiyaç var. O yüzden siz ne kadar dışarıdan kalsiyum alırsanız alın, vücutta aynı zamanda yeterli D vitamini bulunmazsa kemik gelişimi sağlanamaz. Kemik yapısı, kemik dokusunun oluşması sağlanamaz. O yüzden çok kritik öneme sahip. Hemen demire geçmek istiyorum. Demir vücudumuzda arkadaşlar toplam üç beş gram kadar demir bulunuyor. Vücudumuzda bulunan toplam demir miktarı üç beş gram maksimum. Ha, azmış, o zaman e, sıkıntı yoktur. Yani üç gram demir herkeste vardır. Her, her şekilde alınır. Yok. Böyle değil maalesef. Arkadaşlar, e, evet miktar olarak, rakamsal olarak e, vücudumuzda bulunan toplam de, depo miktarı ve günlük ihtiyaç miktarı çok küçük ama demir e, bizim için maalesef yine e, yetersizliği çok sık görülen besin öğelerinden biri ve çok kritik, çok hayati etkileri olan bir e, besin öğesi. Yetersizliğinden dolayı yaşanan ciddi metabolik sorunlar e, var ve e, gerçekten insanın verimli, üretken, sağlıklı yaşamasını engelleyen e, önemli e, etkilere sahip. Özellikle toplumumuzda kadınlar ve çocuklarda demir eksikliği, anemisi çok yaygındır. E, bu hususa dikkat etmek lazım. Bebekler, çocuklar e, ve yetişkin kadınlarda e, sıklıkla D vitamini eksikliği görülür. E, bu hususa dikkat etmek lazım. Demirin vücudumuzdaki en önemli görevi şudur. Kana kırmızı rengini veren maddenin yapısında bulunur. Hemoglobin, kana kırmızı yapısı, kırmızı rengini veren madde hemoglobin. Hemoglobin yapısında demir bulunur.
Yine kaslarda kasa rengini veren kırmızı etleri düşünün, kırmızı kasları düşünün. Kasar kırmızı rengini veren miyoglobin maddesinin yapısında da demir bulunur. Dolayısıyla buradan düz mantık kurarsanız evet, kırmızı etler demir için çok önemli kaynaktır. Besin olarak demiri yüksek düzeyde, günlük demir ihtiyacımızı karşılamada çok etkili düzeyde e, bulabileceğimiz besin kaynağı etler ve sakatatlardır. Kırmızı etler daha önceliklidir. E, kırmızı etlere kıyasla daha az miktarda beyaz etlerde de bulunur. Ve yumurta sarısı. Yine demir bakımından çok zengin bir kaynaktır yumurta sarısı. E, bitkisel besinlere baktığımızda pekmez, kuru baklagiller, kuru meyveler, yeşil yapraklı sebzeler evet e, demir içerir. Halk arasında zaten bilinir. Kan yapsın diye pekmez yemek, kuru erik, kuru, kuru üzüm yemek, kırmızı kuru üzüm falan. E, bunlar halk arasında çok yaygın söylenir. E, ama günlük ihtiyacımızı karşılamada arkadaşlar kaşık kaşık pekmez içmenin, avuç avuç kuru üzüm yemenin e, maalesef önemli bir katkısı yok. Demir eksikliği anemisi varsa karaciğer çok muazzam bir kaynaktır. Ee, bir iki hafta arayla demir eksikliği anemisi yaşayan kişiler için söylüyorum. Bir iki hafta arayla bir porsiyon karaciğer yemesi e, önemli anlamda besin öğesi e, desteği sağlayacaktır vücuda miktar bakımından. Bunun dışında kırmızı etler, sonra beyaz etler ve yumurta sarısı e, demir ihtiyacımızı karşılamada önemli kaynak oluşturur. Hmm. Arkadaşlar demirle ilgili e, kitabınızdaki detayları lütfen okuyun. Benim size e, ilave olarak söylemek istediğim yine sodyum ve potasyum. Aynı kalsiyum ve fosforda olduğu gibi sodyum, potasyum kitabınızda e, üçüncü alt başlıkta birlikte e, ele alınan mineraller. Demek ki bunlar da çok yakın arkadaş. Arkadaşlar, e, sodyum, potasyum bizim yine e, vücut sıvılarımızda, hücre içi ve hücre dışı sıvılarda e, derişimi sağlayan önemli mineraller. Hatta e, en önemlileri hücre içi ve hücre dışı sıvılarda sodyum ve potasyum e, en önemli e, mineraller.
Ee, arkadaşlar genel olarak bütün mineraller için yetersizlikleri üzerinde konuşuyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, e, vitaminler ve mineraller için ağırlıklı olarak yetersizliği üzerinde konuşuyoruz. Sodyum ve potasyum hariç, sodyum ve potasyum için fazlalığından bahsetmek zorundayız. Çünkü fazlalığına bağlı sağlık sorunların bizim için daha büyük sıkıntı oluşturuyor. Şöyle ki arkadaşlar, e, tansiyon desem herhalde hepiniz için yeterli olur. Toplumumuzda e, çok yüksek oranda tansiyon hastası var. E, herkesin birinci derece akrabalarında mutlaka e, birkaç tane veya en az bir tane yüksek tansiyon hastası e, yakını olacaktır tahmin ediyorum ki. Çünkü toplumumuzda bu kadar yaygın görülüyor. Çünkü biz toplum olarak çok fazla tuz tüketiyoruz, çok fazla tuz yiyecek tüketiyoruz. Sodyum arkadaşlar bizim yemeklerimizde eklediğimiz e, tuzun yarısı kadarıdır. Arkadaşlar e, kitabınızda da gördüğünüz gibi yaklaşık zaten tuzun kimyasal formülü sodyum klorür. E, kitabınızda da görüyorsunuz Na sodyumun simgesidir. Ee, yanında C L parantez içinde yazmış üç yüz yirmi dokuzuncu sayfadan sayfada sondan ikinci satırdan bahsediyorum arkadaşlar. Lütfen kitabınızda da teyit edin. üç yüz yirmi dokuzuncu sayfa sondan ikinci satır. Tuz parantez içinde N A C L yazmış. Bu sodyum klorür. Na sodyumun simgesi, C L klorun simgesi. Klor da bir mineraldir. Ee, dolayısıyla tuzun, yemeklere eklediğimiz tuzun yaklaşık yarısı sodyumdur arkadaşlar. Sodyum sadece yemeğe dışarıdan tuz eklemekle vücudumuza aldığımız bir besin öğesi değil, başta hayvansal kaynaklı besinler olmak üzere besinlerin yapısında zaten sodyum var. Şimdi besinlerin yapısında bulunan sodyumla vücudumuza sodyum alıyoruz. Ayrıca yemeği pişirirken içerisine tuz atıyoruz, sodyum alıyoruz. Turşu, sofralık zeytin, e, salça yapımında e, besinlerin uzun süre dayanmasını sağlamak, besinleri işlemeyi sağlamak, fermentasyon teknolojisini e, gerçekleştirmede tuz e, kullanıyoruz ve bu yiyecekleri tükettiğimizde turşu, sofralık zeytin, peynir, e, konserve bu tür yiyeceklerde de dayanıklılığı, koruyuculuğu ve e, koruma e, sürecindeki kimyasal reaksiyonları yönetmek için tuz ekliyoruz. Dolayısıyla biz bu besinlerden de ekstra tuz alıyoruz vücudumuza. Saydıklarım ilk aklıma gelen örnekler. İşte e, şarküteri ürünlerinin tamamında e, bolca tuz bulunuyor. Sucuk, pastırma ve benzeri tükettiğinizde de bunlarla vücudunuza yüksek düzeyde tuz almış oluyorsunuz. Dolayısıyla böyle baktığınızda olaya e, arkadaşlar vücudumuza günlük ihtiyacımızdan fazla miktarda beslenme biçimlerimize, beslenme alışkanlıklarımıza, damak tadımızla yüksek düzeyde sodyum almış oluyoruz. Ki bu saydıklarıma ilave olarak sofrada tabağa konmuş yemeğe ekstra tuz ilave etme alışkanlığının hemen sofrada kaşıktan önce tuzluğa uzanıp tabağındaki yemeğe, çorbaya, salataya tuz ek, ekenlerin sayısı toplumumuzda maalesef çok yüksek düzeyde. E, zaten Sağlık Bakanlığı da bu konuda e, hassas e, ve e, çeşitli düzenlemelerle bu yanlışı değiştirmek istiyor. İşte restoranlarda masalara tuzluk konulmaması gibi bir düzenlemeye gidildi en son. E, bu doğrultuda toplumda aşırı gereksiz tuz kullanımını yönetmeye çalışıyor. Potasyumla ilgili arkadaşlar daha çok bitkisel kaynaklarda bulunduğunu söylemeliyim. Sebze ve meyveler, özellikle çay ve kahve potasyum yönünden zengin. Dolayısıyla potasyumda yetersizliğine pek rastladığımız bir besin öğesi değil. Sadece ishal ve aşırı terlemeye, kusmaya bağlı durumlarda vücudumuzdan arkadaşlar e, e, elektrolit dengesinin bozulmasına bağlı olarak sodyum potasyum kaybediyoruz. Aşırı terleme, yeniden sayıyorum. Aşırı terleme, ishal, kusma e, gibi durumlarda e, aşırı vücuttan aşırı su kaybı ki bu kaybettiğimiz su vücut sıvılarıdır arkadaşlar. Hücre içi, hücreler arası, hücre dışı sıvılardan kaybederken e, bunların yapısında bulunan mineralleri de kaybederiz ki biraz önce e, söylemiş bulundum. E, elektrolitleri ayrıca ele alma fırsatımız inşallah olur ama biz bunlara elektrolit diyoruz. Vücut sıvılarının derişimini oluşturan mineraller bizim için elektrolitlerdir. Ee, en önde geleni sodyum ve potasyumdur elektrolitlerin. E, kalsiyum, fosfor, magnezyumla e, vücut sıvılarında bulunan elektrolitler arasındadır.
Dolayısıyla e, arkadaşlar işte aşırı terleme, e, aşırı sıcak havalarda, e, kusma, ishal gibi durumlarda sodyum ve potasyum vücuda takviye edilmelidir. E, yazın aşırı terlemeye bağlı, aşırı sıcaklara bağlı halsiz, bitkin hissettiğiniz zaman bir meyve suyu içmek, maden suyu içmek ki maden suyunda bu elektrolitlerin hepsi vardır. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor. Bir şişe maden suyu içmek, açık çay ama vurgulayarak söylüyorum açık çay, şekerli açık çay içmek size hayat kazandıracaktır. Bugünkü dersimi burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.